Hadi gel seninle Damla'nın dolabına girelim, giyinelim. Deniz kızı ya da dipte dalgıç, balerin ya da oto yarışçısı.
Bir pilot gökte uçan uçakta ya da makinist şirin bir trende.
Hadi gel seninle Damla'nın dolabına girelim, giyinelim. Ne gizemler içinde. Damla'nın dolabını aç benle.
Hadi hep beraber.
Değerli hanımlar, beyler, sevgili çocuklar, Damla'nın muhteşem sirkine hepiniz hoş geldiniz.
Hey! Hey, yaşasın!
İzninizle ilk numaramıza başlıyoruz. Damla'nın muhteşem parendesi.
Hoppa!
Bravo! Bravo!
Ben de bir şey yapabilir miyim Damla?
Murat da yapacak.
Sen zaten bir şey yapıyorsun Muratcığım. Seyirci rolü oynuyorsun.
Murat top çevirecek. Ee, oh, oh. Murat top çevirecek. Uh-oh. Olmadı.
Çalışırsan yapabilirsin Muratcığım.
Topları sırasıyla atman gerekiyor Murat. Bir, iki, üç. Gördün mü?
<laughs>
Sadece iki elin olunca üç topu birden tutmak çok zor oluyor.
O zaman biz de bu üç topu üç elle tutmayı deneyelim.
Ne? Üç elle mi dedin sen?
Hazır. Başlıyoruz.
Aa!
Oh, oh, oh.
<laughs> Aslında daha fazla el değil, daha fazla çalışmak lazım. Giyinmece oynama zamanı. Bu oyun giyinmece, oynarız gündüz gece. Dönüşürüz her şeye, dansçı doktor periye.
Belki top çeviren cambazlar oluruz.
Hayır, bugün yüzmeye gidiyoruz.
Gel hadi Murat. Çok eğleneceğiz.
Bu oyun giyinmece, en sevdiğimiz oyun bu.
Oh, çok soğukmuş. Dikkat et Damlacığım. Islanayım deme.
Islanmadan nasıl olacak? Ben bir derin deniz dalgıcıyım.
Bekle. Atladı bile. Ha? Ha. Su belki de o kadar soğuk değildir ha? Oh, çok soğuk. Aa, dondum. E, çıkarın beni. Aa, çok soğuk. Aa, çok soğuk.
Çok güzel.
Çok güzel.
Hadi avuç kafa sen de gel.
Geliyorum Damlacığım. Aşağısı çok daha güzelmiş. Ha?
Çok güzel. Daha hızlı.
Ha. <laughs> Oh, yapmayın, gıdıklanıyorum. Yapmayın. Oh. <laughs>
Bu çok komik. <laughs> Aa, bu, bu, bu da ne?
Aa, ne kadar da sakarım.
Aa, zavallı ahtapot. Galiba bir yerini yaraladı. Hadi gelin ona yardım edelim.
O bir ahtapot Damla. Ahtapotlar tehlikeli hayvanlardır, biliyorsun.
Benim dünyamda değiller. Nereye gitti?
Gördün mü? Yardımımıza ihtiyacı yokmuş.
<laughs> Bana bakın, Yunus beni gezdiriyor.
Yunus! Yunus!
Bize okyanusu gezdirmek istiyor Damla.
Harika. Buna çok seviniriz. Gel hadi Murat. Yunus'un sırtına binelim. Hadi avuç kafa, gelmiyor musun?
Şey ben ben <laughs> ben galiba gel. Aa, aa, oh, aa, aa, oh, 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 oh.
Yuppi!
Oh. Oh.
Oh!
Oh. <laughs> Yuhu! <laughs>
Bu güzel tur için teşekkür ederiz.
Bu güzel tur için teşekkür ederiz.
Şu deniz kabuklarına da bakın.
Aa, bu kabuğun içinde inci var.
Bakın hepsinin içinde inci var.
Murat top çevirecek.
<laughs> Haklısın Murat, evdeki toplarımıza benziyor.
Aa, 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 olmadı. Sen yap Damla.
Peki deneyeyim. <laughs> Ancak bir topla yapabiliyorum.
Şimdi de iki topla dene.
Suyun içinde yapınca daha kolay.
Şimdi üç topla yap.
Bir, iki, üç.
Bravo! Çok
Harikasın.
Bravo, çok
iyisin.
Bravo, bravo.
iyisin.
Harika yapıyorsun Damlacığım.
Şimdi de dört top.
Aa! Sanırım bunun için biraz daha çalışmam gerekiyor.
Ah, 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 ah. Olmuyor işte. Yine yapamadım, gördün mü?
Ahtapot kardeş, sen iyi misin?
Kollarımla araba tekerleği yapmayı hiç başaramıyorum.
Bence başarabilirsin.
Ah, sekiz kollu olmuyor işte.
Benim iki kolum var ve ben de tekerlek yapamıyorum.
Ben de yapamıyorum. Top da çeviremiyorum.
Ben de.
Sahi mi? Top çevirmek benim için en kolay iş. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Oo! Şu işe bak, harika yapıyorsun.
Teşekkür ederim. Ama ben araba tekerleği yapmayı çok istiyorum ve bir türlü yapamıyorum. Wow, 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 wow. Oh.
Üzülme, bence yapabilirsin.
Ben asla araba tekerleği yapamayacağım. Oh.
Zavallı ahtapotçuk, keşke yardım edebilseydik.
Belki de ahtapot haklıdır Damlacığım. Belki sekiz kolla tekerlek yapması mümkün değildir.
Atlara bakın.
Şu işe bakın. Hiç bu kadar büyük deniz atı görmemiştim.
Benim dünyamda her şey mümkündür havuç kafa.
Onlara binebilir miyiz?
Tabii ki.
Ne güzel atım, denizi dolaşalım. Yunuslara, balinalara el sallayalım. Derin sulara batıp çıkalım. Ne güzel atım, denizi dolaşalım.
Teşekkür ederiz dostlarım. Çok eğlenceliydi.
Evet. Murat'a yardım ettiğin için teşekkür ederiz havuç kafa.
Rica ederim. Ne demek? Ben sadece alışana kadar düşmesin diye tuttum.
Aslında bu çok iyi bir fikir. Aynı şekilde Ahtapot'a yardımcı olabiliriz. Ahtapot kardeşe siz de yardım etmek ister misiniz? O zaman bizimle gelin.
Wow, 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 wow. Oh, oh, yeter artık. Ben pes ediyorum.
Henüz pes etme Ahtapot.
Ne değişecek ki?
Damla'nın aklına çok güzel bir fikir geldi. Sana yardım edeceğiz.
Sahi mi? Nasıl? Yaşasın! Başardım! Araba tekerleği gibi dönüyorum.
Fikrin işe yaradı Damla.
Ne güzel dönüyor, bu harika.
Teşekkür ederim arkadaşlarım. Çok teşekkür ederim. Yuhuu!
Çok zekice. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim havuç kafa.
Rica ederim Damlacığım.
Hadi arkadaşlar, siz de bir ata atlayıp bana eşlik edin. Bir gün bunu kendi başıma da yapmayı başaracağım. Daha fazla çalışmam gerek. Hepsi o kadar işte.
Ne kadar güzel bir maceraydı.
Anneciğim, bugün denizde dalış yaptık. Ve araba tekerleği şekline girmek isteyen sevimli bir ahtapotla tanışıp ona yardım ettik.
Ne kadar güzel.
Ben de istiyorum, yardım eder misin?
Ederim tabii.
İşte yaptım. Yaşasın.
Yaşasın.
Ben de deneyebilir miyim?
Ben de, ben de.
Hı hı. Hepinize yardım edeceğim çünkü zor bir işi öğrenmenin tek yolu durmadan...
Çalışmaktır. Evvel zaman içinde üç hayvancık varmış. Kendilerine üç tane ev yapmışlar. Bir tanesi çalı çırpı kullanmış. Bir tanesi evini dallarla yapmış. Diğeri de tuğla kullanmış ve en sağlam evi yapmış.
Çalı çırpıdan yaparsan evin hemen yıkılır ayıcık. Ben bile şöyle derin bir nefes alıp üflesem senin evini yerle bir edebilirim. <gasps>
Merhaba Damla.
Ne oynuyorsun Damla?
Aa, tamam. Kukla gösterisi yapıyorsun.
Ben kötü kurdum ve bu küçük ayıcığın evini yıkıp onu yakalayacağım. Şimdi anladınız mı beni? Huu!
Aa, hayır, zavallı ayıcık. Ben de şimdi güzel bir prenses şapkası yapacağım ve iyi kalpli prenses olarak bu ayıcıkları kurtaracağım.
Senin masalında prenses var mıydı Damla?
Ee, şey...
Tabii ki var.
Sen nereden biliyorsun Tuğba?
Benim bildiğim çok şey var Berk. En büyüğünüz benim, unuttun mu? Ve her masalda bir prenses olduğunu da gayet iyi biliyorum.
Ama bir kutuyu nasıl tutacağını hala bilmiyorsun.
Oh, hay aksi.
Giyinmece oynama zamanı. Bu oyun giyinmece, oynarız gündüz gece. Dönüşürüz her şeye, dansçı doktor periye.
Aa, belki de bugün hepimiz prenses oluruz.
Ha? Ben istemem.
Bugün hepimiz
Araba yarışçısı olacağız.
<laughs> Biliyor musunuz? Ben çok usta bir sürücüyümdür.
bu oyun giyinmece, en sevdiğimiz oyun bu.
Burası yarış pisti olmalı.
O zaman bize birer araba lazım.
Arabalar geliyor.
En baştaki araba çok güzel. Üstelik mor renkli. O benim arabam olmalı kesinlikle.
Hepsi de birbirinden güzel.
<laughs>
Hadi Bırak, atla sen de. Kemerler bağlansın. Kasklar takılsın. <laughs> Senin bu dünyanı çok seviyorum Damla.
Ha? Ee, siz araba kullanmak için biraz küçük değil misiniz acaba?
Benim dünyamda küçük değiliz havuç kafa.
Bırak burada bir şey buldu. Yarışta takip edeceğimiz yolun haritası.
Evet, biz de bir harita bulduk.
Bizim haritamız nerede? Bir harita lazım. Harita olmadan nasıl yarışabiliriz?
Haritamız burada. Üstünde oturuyorsun.
Hı? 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 Ha? Ha? Hı? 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 Hı?
En büyükleri benim Bonbon. Bu yarışı ben kazanacağım.
Hiç anlamadım Damlacığım. Bu haritayı çözmek çok zor.
Haritayı ters tutmazsan belki çözersin havuç kafa.
Ha? Ha? Evet, haklısın. Böylesi çok daha iyi.
<laughs>
Ne taraftan gidiyoruz Bırak? Şu ağaçların arasından mı? Gidelim bakalım.
Herkes ormana ağaçların arasından gidiyor Bonbon. Ama bence ağaçların etrafından dolanmalıyız.
Şimdi ne tarafa havuç kafa?
Çok tuhaf. Yukarı git diyor. Ama bir ormanda nasıl yukarı gidilir ki?
Çok kolay. Şimdi sana göstereceğim.
Ha? Aa! Ah! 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 Ah!
Hazır mısın?
Ha?
Şimdi uçuyoruz.
Aa! Aa! Aa!
Berk, Tuğba nerede?
Haritanın gösterdiği yoldan gitmişse bizim önümüzde olabilir.
Oh, bu orman ne kadar da büyükmüş. Bir türlü bitmek bilmedi. Bir de ters yönden tur atalım.
Yemyeşil bir ormanda geziyoruz arabayla. Bu güzel havada çiçekler arasında. Balıklı bir göletten geçiyoruz, geçiyoruz arabayla. Bu güzel havada çiçekler arasında. Dut ağacının önünde duruyoruz arabayla.
Dut ağacının önünde.
Sonra sağa dönüyoruz çiçekler arasında. Oo! Yola devam ediyoruz, dönüyoruz sol tarafa ve yarışımız bitiyor bu güzel havada.
Yola devam ediyoruz. Ve yarışımız bu güzel hava.
Damlacığım bak, bitiş çizgisi.
Hı hı.
Evet, bitiş çizgisi göründü Burak.
E, peki ama Tuğba... Aa, aa, aa. Bir dahaki sefere dönerken haber ver. Olur mu? Sevgili Damlacığım.
<laughs> Peki veririm.
Sana başaracağımı söylemiştim Bonbon. Aa, olamaz. Ama bu haritada çamurlu yolu göstermiyor ki. Hmm. Ama haksızlık bu. Bak, bitiş çizgisine çok yakınız. Keşke şu çamurdan geçmenin bir yolu olsa. Belki vardır. Doğruca üstünden geçip gideceğiz. Oo, olamaz.
Uhu, biz kazandık. <laughs> Şampiyon olduk. Uhu.
Harika bir yarıştı Damla, seni tebrik ederim.
Sen de çok iyiydin, ikinci oldun.
Ve ben de üçüncü oldum.
Yine de bitirdin Tuğba.
Çok eğlenceliydi.
Hmm, evet belki eğlenceliydi. Ama bir dahaki sefere talimatlara uyacağım. Hey!
<laughs> Harika bir maceraydı. Keşke gerçek bir arabamız olsaydı.
Evet, ben de bunu çok isterim.
Hadi yapalım o zaman.
Ha?
Ha?
Bu malzemelerden araba yapabiliriz.
Bunu çok iyi düşündün Damla.
Benim arabam mor renkli olacak. Taşlarla süsleyeceğim.
Benim arabam da mavi olacak.
Anneciğim, kendimize yarış arabası yapıyoruz.
Bu sabah yarışta kullandıklarımıza benzeyecek.
Evet, yarışı Damla kazandı.
Çok güzel. Direksiyon yapmanız için size kağıt tabak getirebilirim.
Aa, teşekkür ederiz anneciğim.
Tamam o zaman hemen geliyorum.
Damla'nın odasında oturduk dostlarımla. Damla'nın odasında araba yapıyoruz araba.